Merhaba çocuklar. Şimdi 15 Eylül Salı gününün ikinci örneğini, 4 sorudan ikinci örneğini birlikte yapacağız. İkinci örnek şöyle: reel sayılardan oluşan bir kümede rasyonel sayı olmayan 2 tane, irrasyonel sayı olmayan 4 tane ve doğal sayı olmayan 4 tane eleman olduğuna göre diyor. Eleman olduğuna göre kümenin eleman sayısı 6'dır. En fazla 2 elemanı negatiftir. Sadece 2 elemanı pozitif tam sayıdır. İfadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bu söylenenleri bir Venn şeması üstünde gösterecek olursak, önce buradaki ifadeler önemli. Şimdi diyor ki şu ifade önemli mesela, rasyonel sayı olmayan iki tane elemanı var. Bunun anlamı ne? Bir sayı, iki sayı, yani burada verilene göre iki tane sayı rasyonel değilse o zaman irrasyoneldir. Bu kesindir. Ve en büyük sayı kümesi reel sayılardı. Dolayısıyla şöyle küçülteyim biraz, uzaktan görün. Gördüğünüz gibi iki tane daire çizdim Venn şeması olacak şekilde ve bunların büyüğü reel sayıları gösteriyor. İki tane sayı rasyonel değil. Bu iki tane sayı rasyonel değilse o zaman irrasyonel. IR ile gösterilen kümede, IR harfiyle gösterilen kümede aslında bu şekilde bir küme gösterilmez de iki harfle gösterilmez ama ben burada bir kere yazmış oldum. Şimdi evet, Paint'e aktarıp bunu düzeltmek gerekebilir. Evet, hemen düzelteyim çünkü iki harfle bir küme gösterilmez. Bunlar yani sizin elinizde bir belge olarak duracağı için, yoksa çok önemli değil ama bu IR yerine silelim. Ne yazalım? İrrasyonel, sadece I yazalım. I kümesi olsun. Evet. Şimdi düzelttik bunu. Tekrar alıp şuraya yapıştırabiliriz. Evet, diğerini de siliyorum. Büyük I kümesi de irrasyonel sayılar kümesini gösteriyor. Yalnız irrasyonel sayılar kümesi de reel sayılar kümesinin alt kümesi olduğu için büyük R'nin gösterdiği çemberin içine irrasyonel sayılar kümesini gösteren çemberi çizdim. Ve içine de iki tane eleman olacak şekilde iki tane nokta işaretledim gördüğünüz gibi. Çünkü diyor ki burada rasyonel sayı olmayan iki tane, o zaman iki tane irrasyonel sayı olduğu kesin. Bu kümenin içerisinde, sayıların içerisinde onu da iki tane irrasyonel sayıyı da buraya yerleştirdim. Sonra diyor ki doğal sayı olmayan 4 tane ve irrasyonel sayı olmayan 4 tane. Şimdi bu alt alta bu iki tane ifadeye aynı gözüyle bir yerde şöyle bakabiliriz. Şimdi irrasyonel olmayan sayılar rasyonel sayılardır. Bunu anladık şu ifadeden. İrrasyonel sayı olmayan 4 tane dediğine göre bu sayılar rasyonel sayı. Doğal sayı olmayan 4 tane. Şimdi doğal sayı olmayan sayılarda ya tam sayı olur ya da rasyonel sayı olur. Yalnız tam sayıları da rasyonel sayı olarak kabul edebiliriz. Çünkü tam sayıların altına görünmez bir yazdığımız zaman veya görünmez bir olduğunu düşündüğümüz zaman diyelim 7 bölü 1, 8 bölü 1, yani tam sayılar da kısaca her tam sayıda bir rasyonel sayıdır. Tam sayılar kümesi rasyonel sayılar kümesinin alt kümesidir. Dolayısıyla doğal sayı olmayan 4 tane sayı da kısaca rasyonel sayı diyebiliriz. Yani tam sayıları da rasyonel. Ama zaten tam sayı olamazlar da, pardon. Çünkü bir sayı doğal sayı değilse tam sayı da olamaz. Çünkü 5 sayısını alalım. 5 sayısı doğal sayıdır. Aynı zamanda tam sayıdır. 7 sayısı doğal sayıdır. Aynı zamanda tam sayısıdır. Düzeltme yapıyorum o zaman. Doğal sayı, bu 4 tane sayı doğal sayı değilse tam sayı da değildir. Böyle bir düzeltme yapıyorum. Şöyle tam sayı değildir en azından. Pozitif tam sayı değildir. Pozitif tam sayı asla değildir. Çünkü pozitif tam sayı olsaydı doğal sayı da olacaktı. Ancak ya negatif sayıdır ya da rasyonel sayıdır. Negatif sayıları da, negatif tam sayıları da rasyonel sayı olarak düşünebiliriz. Çünkü negatif tam sayıların altında görünmez bir var. Örneğin eksi 7 bölü 1, eksi 8 bölü 1 ve bunları da rasyonel sayı olarak düşünebiliriz. Dolayısıyla doğal sayı olmayan 4 tane sayıyı da kısaca rasyonel sayı olarak alabiliriz. İrrasyonel sayı olmayan 4 tane sayı da zaten rasyonel sayıdır. Ve bunları da 4 tane olarak irrasyonel sayılar kümesinin dışına ama reel sayılar kümesinin içinde olacak şekilde şöyle yerleştirdik. Böyle yerleştirdiğimiz zaman verilen ifadelere bakalım. Kümenin eleman sayısı 6. Kesinlikle kümenin eleman sayısı buradan 6 oluyor. Bunu görüyoruz. Bakın 6 tane nokta var. En fazla 2 elemanı negatiftir diyor.
Burada doğal sayı olmayan 4 tane sayı var. Bunlar dediğimiz gibi negatif tam sayı da olabilir, rasyonel sayı da olabilir. Bir bilgimiz yok bununla ilgili. Bir bilgi de çıkaramayız burada verilenlerden dolayı. Dolayısıyla en fazla iki elemanın negatif olduğu hakkında hiçbir şey söyleyemeyiz. Yani tamam, doğal sayı olmayan 4 tane sayı negatif sayı da olabilir. Ancak rasyonel yani kesirli sayı da olabilir. Ve buradaki bilgiden bunu anlayamayız. Yani negatif mi, rasyonel mi? Onun için ikinci şık için bir şey diyemeyiz. Sadece iki elemanı pozitif tam sayıdır. Hele ki bunu hiç söyleyemeyiz. Çünkü doğal sayı olmayan 4 tane sayı olması zaten sayıların tam sayı, pozitif tam sayı olmadığını söylüyor. Yani burada 4 tane sayı pozitif tam sayı değil. İki elemanının pozitif tam sayı olup olmamasıyla da ilgili herhangi burada bir bilgi yok. Ancak dediğimiz gibi eleman sayılarını bu şekilde yerleştirdiğimiz zaman zaten görünen tabloda burada 6 tane elemanın olduğu gözüküyor. Soruda kümenin eleman sayısı 6'dır ifadesi kesinlikle bu verilenlere göre kesin olarak doğru söyleyeceğimiz ifadedir.